Kanka şimdi mavi alıyorum değil mi bunu? Öncelikle onu söyle bana bir. Hızlı koşacağız.
Kanka evet mavi alacaksın.
Tamam. Bak şimdi. Saniye 50'de şuraya bırakıyorum bir tane. Doğru mu?
Kanka 50 yazıyor ya. 50 yazınca hani çok küçük bekliyorsun.
50 buçuk. Tamam.
50.5'ta şuraya bak şuraya ya içe. 50.5'ta pinkliyorum.
Tamam. Önce şuraya sallayayım mı bir tane?
Ben sana pinkleyeceğim. Ha, evet oraya salla bir tane, ben sana pinkleyeceğim.
Tamam, bir tane salladım.
Ben de koridoruma gideyim.
Tamam.
Peki ben ne açıyorum kardeşim?
Tamam, sen de koridoruna.
<laughs> Teemo var karşıda.
Sen Teemo'ya ne yap biliyor musun? Yetişemeyeceğim büyük ihtimalle. Sen W aç, seni döverse kanka farm almaya çalış. Ben direkt koşarak geleceğim sana. Hiç merak etme. Hiç merak etme.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi tamam dur bekle bir dakika.
Şuraya kanka. Pinklediğim yere.
Arkadaşlar burada muhabbet edemiyoruz. Bir saniye şu an fokuslandım. 50'yi gördük, hemen salladım bir tane. Birazcık
İkincisi şuraya gayet iyi.
şey oldu, tamam. Ben red'e gideceğim değil mi? Bunlar kendi kendini dövecekler.
Bak ben sana hayır hayır kendi kendine dönmezler kanka. Ben sana pink atıyorum.
Ha, tamam. Arkadaşlar şurayı bir atlatalım, ben videoya giriş yapacağım. Bir dakika, ben de shaco öğrenmeye çalışıyorum. Hop. Ya seni var ya bak, Pyke gibi.
Şuraya kanka.
Bunlar beni şey yapmaya çalışıyorlar.
Aşağı yürü. Kutunu patlatmaya çalışıyorlar. Diğer kutunu da şuraya atacaksın.
Nereye yürüyeyim? Nereye? Pinkle.
Pinkletmiyor oyun. Pinkletmiyor.
Tam sağ, nereye? 4 saniye kaldı.
Red'in önüne, red'in önüne, red'in önüne. Ama şuraya açıya, açıya, açıya.
Ha, tamam hatırladım.
Açıya.
Şimdi red mi başlıyorum?
Aynen. Hayır kuş başlıyorsun. Kuş, kuş.
Ha, kuş başlıyorum, kuş.
Kuşları kesiyorsun. Sonra Q'la içeri gireceksin red'e. Red'in arkasına bir tane koyacaksın, anladın mı?
Tamam.
Öyle.
Sonrasında Q mu açıyordum?
Q açacaksın. Red'in içine atlayacaksın. Red halkasının içine atlayacaksın.
Ha tamam.
Sonra Red'in arkasına bir W daha koyacaksın. Anlamışsındır zaten mevzuyu.
Anladım. Tamam.
Ya bu görünmez oluyor önümde kanka. Bu nasıl bir laning? Oğlum bak.
Asıl bu nasıl bir jungle ya? Yemin ediyorum asıl bu nasıl bir jungle? Şunun süresi bitsin, hemen bir de buraya çekelim. Bir de arkadan vuralım. Bu nasıl bir video girişi asıl ya? Bu nasıl bir video girişi? İnsan şey yapar. Önce bir öğrenir. <laughs> Bir trailer ondan sonra.
<laughs>
Senin ağzına sıçmaz mıyım ben şimdi?
Öldürürsün bu arada. Kanka Teemo'nun flash'ı yok.
Bu kadar basit abi. Sen nereye geliyorsun aslanım? Hayırdır ya? Şş, bak bakayım bak, seti belki Elayja'ya verdim ama main'im olan benim. Shaco arkadaşlar, Shaco'da oynasak koşarım biliyorsunuz. Velhasılı kelam. Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri diyorum efendim. Şimdi bugün Elayja'ya seti verdim. Mainleri değişelim kanka. Çil çil muhabbet edelim dedim. Konuşacaklarım var çünkü. Çok önemli konular var arkadaşlar. Bir tanesini hemen açıyorum. Kanka dünkü videoda, Raşit iyi dinle burayı, sen bilmiyorsun büyük ihtimalle. Sana söylemedim çünkü video öncesi.
Evet.
Warwick oynuyorum, karşımda Volibear var. Ortalık hayvanat bahçesine döndü, klasik. Ben de dedim ki arkadaşlar dedim, normalde kurdun ayıyı kesme ihtimali yok.
Aha.
Böyle bir şey mümkün değil. Bunu biliyorsun zaten kanka 1v1'de.
Evet.
Biz dedim erkek ortamında sürekli dedim dövüşürüz dedim. Kafamızda dedim gorille dövüşürüz, ayıyla dövüşürüz, aslanla dövüşürüz. Bu hayvanlar arasında, bu iriler arasında kedigillerden mesela sadece dedim çitayı dedim dövebiliyoruz. Onu da belirli koşullarda arkadaşlar. Katılıyor musun kanka öncelikle buraya?
Katılıyorum, sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Böyle bir durumda ne yapmam gerekiyor kanka? Sett oynamadığım için bilmiyorum.
Nasıl bir durumda?
Adam koridoru şurada freezeliyor.
Orası freeze değil. Orası sana gelecek. Öldün sanırım kanka. Flash'ta falan Ghost'ta kaçabiliyor musun? Körsün ya.
Teemo'nun flash'ı yok. Teemo'nun flash'ı yok vardı, haberin olsun.
Tamam <laughs> gördüm.
<laughs>
Tamam. Sağ ol bu info için, çok teşekkürler. Şunu şöyle çekeceğim. Ama bu gelip bunu da alacak değil mi? Ben bu arada 4 olmadan gank atmayacağım. Çünkü W açtım. Bunu Shaco Main iki tane arkadaşım olduğu için oradan biliyorum arkadaşlar. W açıyorsunuz, daha hızlı dönüyorsunuz. Yoksa nereden bileyim ben Shaco'nun ikincisi W açıldığını, Allah aşkına hiç mümkün mü?
Aa,
Arkadaşlar bakın. Bizim kafada genelde şöyle olur. Çita dediğiniz 1,5 metre boyunda 70 kilo bir canlı, tamam mı? Bununla normalde zaten doğal bir yaşamda dövüşmüyorsunuz. Geldim kanka.
Flash yok kanka. E'ni saklıyorsun, kill her türlü kalıyor.
Kill alabilirsin, sıkıntı değil. Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim.
Teşekkür ederim.
Aynen öyle. Kanka dövdüler ya seni. Birazcık oyuna tekrardan dön istedim.
Flashsız. Ay flash olmasa ben onu öldürmüştüm. O flash da kaçınca Sett de uzaktan vurmuyor ya kanka. Bir de çok şey ya.
Şimdi nasıl kaçacak ama. Şimdi ben gittim bir tane dişli kama aldım kanka. Okey miyiz buraya kadar?
Okeyiz kanka.
Tamam. Sen şimdi şöyle bir düşün kanka. Arkanda sevdiklerin var. Ne bileyim kız arkadaşın var, annenin var, babam var. Onları böyle ellerini kollarını bağlamışlar, koymuşlar arka tarafa. Önüne kafeste çita vermişler sana, tamam mı? Ya çitayı yenersin ya da çita bütün aileni yiyecek diyorlar sana.
Tamam.
Ne yaparsın kanka?
Sana çitadan daha sert ısırabileceğimi söylemiş miydim kanka?
Heh,
Bak bir şey söyleyeyim mi? O etini koparırım onun kanka.
bundan bahsediyorum. Normal koşullarda çita karanın en hızlı yaratığı arkadaşlar. Koşup koşup kafa atsa bile belki düşürüp öldürebilir. Ondan yana sıkıntı yok. Ama şartları değiştirdiğiniz zaman ya bizde Seyit Onbaşı var bir kere ya. İman gücüyle adam şeyi kaldırmış. 200 kaç? 250 kilo mermi kaldırmış arkadaşlar. Bunlar normalde inhuman reactions yani.
Efe beni izlesene be.
Bunun olmaması gerekiyor. <laughs> İzliyorum kanka. Bir dakika seni izleteceğim zaten ben ne yapıyorsun diye. Bakalım iyi bir Valiant izleyicisi mi?
Pusuyorum pusuyorum kanka.
Biz de dövüşe gireceğiz bu arada. Biz de dövüşe gireceğiz bu arada kankam. Ben burada bir cacık yapamam sanırım değil mi? <laughs> Pusuyorum kanka diyor. <laughs>
Pusuyorum kanka. Arkada pusuyorum. Kendi lane'ime gank atacağım.
O zaman ben geliyorum. Kendi lane'ine sen gank atarken aşağıdan bir an. Aha Ghost'u da bastı. Onun geleceği yer belli. Pat pat. Flash yok dedin. Bak ben nereden geliyorum bu arada. Aha. Tamam.
Kardeşim ya bak. Kardeşim.
Öğrenmiş.
İyi bir Valiant izleyicisi koridoruna pusar. <laughs>
Ah. Ben bunu kesemem lan. Değil mi?
Kesemezsin kesemezsin kesemezsin. İmkansız.
En azından vururum abi.
Aranızda level diff. Kanka öyle iki tane vurursun. O vurduktan sonra bir daha çıkmaz hasarın ama.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
O keskin sağanakla tık tık vuruyorsun ya o kadar.
Değil mi? Laf dinleyeceğiz arkadaşlar.
Sonrasında çıkmaz hasar.
Aa aleve mi girecekler? Oğlum aleve girecekler ya. Çarp.
Kanka ben şunu anladım. Bu koridorda ben farm yapamıyorum. Adam beni farma yaklaştığında her dövüyor. İki katın farm farkı attı. Ne yapmam gerekiyor?
Hiç öyle bir şey yaşamadım Teemo'ya karşı. Ama kanka sanırım beni beklemen gerekiyor. Ben geleceğim oraya. Ben geleceğim kanka. Seni her türlü şey yapacağım. Dur bakayım.
Sürekli bir kör ediliyoruz kardeşim. Bu neymiş?
Kardeşim bak nasıl çalıyoruz ama. Nasıl çalıyoruz ama.
Adamsın sen.
Okey ya, burada çıkacağım bir şey yoktu. Çıkamazdım arkadaşlar. Baktım şöyle bir. Zaten 4 saniye CC yiyince insan biraz yamuluyor. Alev aldık. Gayet okey. Gayet okey. Şimdi arkadaşlar bizim oğlanı bir rahatlatmak istiyorum. Teemo var karşısında. Ne banlayayım dedi. Dedim Aatrox zorlar, Teemo zorlar. Aatrox'u o banlayınca Teemo kalıverdi. Ben olsam banlattırırdım. Çünkü çok set oynamıyorsanız Teemo vesaire sıkıntı çıkartır. Aha. Yok kanka. Yok yok yok. Oy, sen W mu atlıyorsun?
Tabii.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Sen kes diye. Anladın değil mi? Aldım getirdim kanka, insek attım adama.
Oh, tamam, güzel güzel gördüm. Çok bak bir şey söyleyeyim mi? Flash'ını da aldık yanlış görmediysem. En doğru şey yaptım biliyor musun? Yetişemezdik yoksa. Güzel.
Evet, öleceğimi anlayınca dedim ki insek atayım bari. Orada dedim ayarlarım bir şey.
Hemen ben burayı ittirmem lazım bu arada. Böyle bırakırsak patates olur arkadaşlar bizim oğlan.
Kanka öyle değil. Bak Shaco oynarken her koşulda iktirmen lazım. İktirmen lazım olmayan bir koşul yok. Anladın mı? Shaco oynuyorsun. Ben bunu 100 tane videomda söylemişimdir. Shaco'yu oynarken kanka.
Burada bu arada. Burada bu arada burada geliyor kanka. Geliyor kanka.
Gelsin.
Arkadaşlar bu daha çok böyle sanki hani bir video değil de kendi aramızda oyun oynarken, maç yaparken böyle muhabbet ediyormuş gibi oldu birazcık. Umarım hoşunuza gider. Bu değişik bir konsept oldu. Ben vallahi ne giriş yapabildim, ne like atın diyebildim, ne bir şey yapın diyebildim. Ama arada böyle de yapmak lazım ya. Daha samimi, daha tatlı geliyor bana. Ben sana bir daha geleceğim kanka bu arada.
Evet, beni dövüyor kanka ya.
Aha geldim. W yok değil mi?
Bastın ultiye. Q'un gelecek, her türlü keseceksin onu. Geriye Q, backflip. Çok iyi. Önüne W.
Yok kanka, E'yi atarsa.
Kaçarsın kaçarsın kaçarsın. Q'yu dodge'la.
Çalıdan hızlanabiliyor muyum?
Aynen öyle kanka. Shaco işte böyle kanser bir şampiyon.
Aa, nasıl kaçtım, nasıl kaçtım?
<laughs> Dedim sana kaçarsın diye.
<laughs> Aa, ben kesin öldüm dediğim bir yerden kaçtım. Çok iyi. Ben Shaco main'im bu arada arkadaşlar.
Evet.
Bilmeyenler varsa. Ya bu Shaco main'den başka birisinin böyle kaçabileceğini düşünmüyorum. Kanka item ne alacağım? Yoğun mu alacağım bu arada? Kararma mı alacağım?
Kankacım yoğun al ya.
Yoğun mu alayım?
Hızlı hareket et. Evet yoğun al.
Tamam tamam tamam, yoğun alayım, yoğun alayım. Geldim kanka. Bunlar böyle.
Teemo'yu kesmemiz lazım. Teemo vuruyor. Bayağı vuruyor.
Tamam, bunu burada ultisi yok ki bunun. Oha, öldüm.
Öldün sen.
Ölmedim. Ben yine ölmedim.
Ha.
Ben Shaco main'im oğlum, ölmem ben.
Ormana gir. Ormana gir. Ormana gir.
Ben bir şey alamam bu canla. Nasıl ormana gir?
Hayır. Canın azaldığında ormana girdiğinde ormancı olduğun için regen daha fazla oluyor kanka. Nasıl öldün lan Efe?
Çünkü canım yoktu benim. O yaratığa dokundum, yaratık tokadı bir koydu, taklattım kardeşim. Nasıl regen daha fazla oluyor? Ne regeni bu? Nerenin regeni bu?
Ormana gir dediğimde böyle durumlarda üzerinde ignite vardır, bir şey vardır. Ormana gir demek şey demek değil. Ormanla dövüş demek değil. Ormana gir canın da olsun anlamında.
Ya zaten ben ölmemiştim. Bir canla Ignite'ı dodge'lamıştım. Base atacaktım, gelecek. Neyse. Senin karşındaki adama gitti ki. Vallahi yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ya niye ben hayatım bak belki 5 senedir falan jungle ölmemişimdir.
Kanka zaten.
Ne alaka ya? <laughs> Ya vallahi 5 senedir ölmemişimdir ya.
<laughs> Yazıklar olsun diyebilir miyiz?
Diyebiliriz ya. Bir de senden bak burada Shaco koçluğu alırken diyebiliriz ama neyse. Her yerde ward'du Allah. Biz ne yapacağız burada?
Abi sürekli yanıyorum ya. Allah kahretmesin böyle lane'i ya. Ya bütün tek attığım Teemo'lar için mutluyum bu arada ya.
<laughs>
Sonuna kadar mutluyum abi. İyi ki tek atmışım ya. Karşıma Teemo gelsin var ya, her maç Shaco alıp tekleyeceğim anasını satayım.
Kanka işte Shaco, Teemo bunlar götü büyük karakterlerin, Sett'in, Darius'un, Morden'in sevmediği karakterler. Bir sebebi var. Ben şurada bir base koyuyorum. Oradan tekrar topa bakacağım ama ejder de var. Ben gelip o Teemo'ya bir tane dokundurmak istiyorum ama midde çok büyük mevzu var kanka. Of of, ne yapıyorlar lan? Lan! Bastım yoğumuyu, geliyorum. Bir dakika. Tamam, buraya yapacak hiçbir şey yok efendim. Kanka ben buna gireceğim bu arada. Giremeyeceğim. Dur, giremiyorum şu an. Nerede bu Teemo abi?
Teemo'yu mahvettim kanka ben. Psikolojisini bozdum onun.
Kanka lane'e gelişine bak. Lane'e gelişine bak şunun. Bak lane'e bu halde getirdim.
Sen var ya adamsın, adamsın.
Hah.
Kanka sırf onu yakalayabilmek için hız kesen aldım.
Halledersin gerisini.
Gördüğüm her yerde dive'layacağım.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Senin aksine biz kardeşimizin videolarını izliyoruz. Aslında burada video izlemek değil arkadaşlar. Efe'nin orada size söylediği bir yalan var. Ben Shaco videosu izlemiyorum diye ama Efe sen benim kanalda bir sene edit yaptın. En az 50 tane Shaco videosu editlemişsindir.
<laughs> Aa öyle bakarsan o benden çok Shaco videosu izleyen kimse yoktur.
Ya burada ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada demeye çalıştığım şey şu. Şey muhabbeti çok dönüyor kanka. Sen onu aldın ya, ben yetişemem.
Ben bunu nasıl alayım kanka? Ya ben bunu nasıl alayım kanka? Ben buna yetişemiyorum ki.
Tamam ben alacağım o zaman, bekle sen.
Oh. Oh.
Adam ölüsüyle beni öldürdü kanka.
Sen yine mi kanka, senin o lane'de hızlıca ne yapman lazım biliyor musun?
Adam ölüsüyle beni öldürdü bak.
Tarayıcı alman lazım. Ben her seferinde unuturum bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Her seferinde o tarayıcıyı bana hatırlatın derim. Almayı bir daha unutunca niye bana hatırlatmadınız diye izleyicime sitem ederim hatta. Alakası bile yok aslında. <laughs> Yani sonradan izliyorsunuz videoyu. İşin esprisi tabii ki o. Kanka tarayıcıyı alıyorsun. Ona göre şey yapıyorsun. Oynuyorsun orada. Diğer türlü imkansız. Oğlum biz kışkırtmaya çevirdik olayı.
Sinirliyim ona.
Geliyorum. Geliyorum. Ben de tarayıcıyı unuttum bu arada. Kanka o ben miyim? Bir bak bakayım. Hala gitti R'ye vuruyor. Ulan ben... Kanka oyun bitiyor, oyun bitiyor. Aşağıda oyun bitiyor.
Bitemez bitemez ya, bir şey olmaz.
Nasıl bitemez baksana. Ahri sallamıyor, biz sallamıyoruz. Midi kimse tutmuyor. Bot lane de AFK gibi bir şey. Sola git sadece diyor bana.
Para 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 kasıyorlar birazcık, o kadar.
Bana sadece sola git diye sitem geldi. Kışkırtma çekiyoruz kardeşim. Sana söylemedik ama.
Ha deminki konu mesela.
Oğlum iyi vurdum.
Kanka mevzu ne biliyor musun?
Aha. Heh.
Öğrenmek için izlemekle normal düz izlemek arasında fark var. Mesela adam diyor ki abi ben senin videolarını sürekli izliyorum ama Shaco'yu beceremiyorum. Mesela orada 50. saniyede ben senin önünde binlerce kez kutu atmışımdır.
Tabii.
Anladın mı? Algın kapalı olursa anlamıyorsun. Mevzu bu yani.
Aynen öyle. Kanka benim bütün jungle'ı almışlar, kapatmışlar, götürmüşler, algılarını açmışlar, her şeyi yapmışlar. Artık bir ceza zamanı gelmedi mi ya?
Hemen dövelim kanka.
Bir şöyle bir...
Geldi geldi, hemen dövelim.
Ya değil mi artık? Buna ikinci olarak ben W uplıyorum ama Q uplasam daha iyi değil mi kanka ya?
Gidiyorum adamın ormanına.
Bence Q gidelim biz buna.
W atlamaman gerekiyor zaten kanka.
Aynen.
AP değilsin diye.
Q daha mantıklı. Girdik mi buraya?
Ben arkadayım. Sen çok önden gitme. CC yersen Amumu'dan direkt ölürsün kanka.
Kanka ben bunları maymun mu ediyorum acaba? Acaba ben bunları maymun mu ediyorum? Ben bunları maymun mu ediyorum <laughs> acaba?
Adamsın. Adamsın.
Bak bakayım ben orada mıyım aslan parçası?
Şey gibi düşüneceksin kanka.
<laughs> Salak çar ya.
Çok kırılgan ya şampiyon.
Hı hı.
Direkt yediğin anda kanka skill'i küt diye düşüyorsun.
Evet. Ya, zaten yarılıyorum. Her girdiğimde yarıyorlar. Ben sürekli bir vurmayı bırakıp kaçma moduna giriyorum. Peşime takayım kafasında. Can biçen alıyorum kanka buna. Ne diyorsun?
Allah. Allah.
Değil mi? Can biçen akar. Kanka ben geleceğim oraya. Bir şey diyeceğim. Girer misin kanka? Ben hazırım.
Girerim. Ahri ile şu an Scuttle savaşı yapıyoruz.
O tek attım lan.
Kanka ne zannediyorsun?
Aa.
<laughs> Ne olsun istiyordun?
Ben ne bileyim vuramayacağız sanıyorum. Bir dakika şunu da döveyim azıcık. Azıcık şunu da dövdüreyim. Vur oğlum. Vur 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 vur. Vur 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 patlasın şöyle. Ha ultisini demedim.
Tamam onu güzel.
Ben burada yatarım abi. Evet W koyamadım CC'den. W koy. Yatacağım orada anladım arkadaşlar ya. Orada anladım biliyor musunuz? Olay o.
Geçtim arkalarına Efe.
Geliyorum ben de seninle birlikte. Allah'ım beni bırakın ne olur. Benim Neco nerede? Neco gir lan şunu. Tamam kanka şunu bir alalım. Bana değil bana değil bana değil. Tamam bunu aldık. Bunu aldık bir dakika. Onu kesemeyiz abi. Ya ben buradan nasıl gideceğim, nasıl gideceğim? Exhaust bıraktı, gitmeye çalışıyorum. Bastım şuna çıkmaya çalışıyorum.
Ben burada oynayabilir miyim?
<laughs> Daha yeni damage'i gördüm ya. Onu vurmam lazım benim sürekli. Crit patladı herhalde orada. Güzel güzel.
Sakin.
Kanka ben öyle ah kandırırım dedim. Bak şunu kaçırdım şu tarafa. Kandırırım dedim, kandıramadım ya. Çocuklar yapıştı, yemin ediyorum yapıştı.
Lavuk ulti atıyor bana ya.
Tamam Neco öldü en azından. Çok vuruyorlar. Çok fazla vuruyorlar.
Evet.
Anladınız değil mi? Ben böyle boş boş dolandırıyordum arkadaşlar. Neco'yu gönderdim buradan. Dedim yaparız bir şey ama yemedi abi çocuklar. Bilmiyorum neden yemediler. Ne yapıyor lan bu? Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Sen bana kızdın mı sen?
Al bölüş tamam. Kanka bak ama bak ya yapma bunu kankam. Ah Caitlyn'cim yapma. Canım benim, neden böyle yapıyorsun? Ben ne yaptım size gang?
Kanka buradan sarktık markaya.
Sarkarız kanka bir dakika. Oğlum bunlar benim her şeylerimi çalmaya çalışıyorlar. Bu ne? Shaco'yum diye mi? Sevmiyorlar mı beni? Kanka 3. ejder. Bunu bir şekilde almamız lazım. Benim ne yapıp edip bunu almam lazım. Aha. Tamam. Bir tanesini kestim. <laughs> Enayilere bak sen.
Güzel, diğerlerini de oyalıyorsun bayağı.
Tabi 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 tabi.
Pyke orada bayağı bir damage yer bu.
Oo geri dönecek.
Aynen bayağı yedi.
4 3 çarpım yok ki. Çarpım yok ki.
Ben yollayayım.
Ah. Aa bir dakika tamam bu güzel. Çarp yok kanka.
Oğlum en son set oynanacak maç. Herkes uzakçı ya.
Evet senin <laughs> Teemo'ya Teemo'ya Teemo'ya.
Konuşamıyorum ya. Geldim ben bu arada arkadan. Korkutucu giriyorum, alacağım atacağım Teemo'yu.
Ben şuna vursam ya kanka. Oğlum neden ölmedi olan? Ne? AP mi vuruyorsun sen? Bir şey diyeceğim. Niye öldüremedim bilmiyorum arkadaşlar. Çok güzel. Helal lan. Helal be. Devam edersen ölersin. <laughs> Aynen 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 devam et.
Galiba yine ölerim.
<laughs> Yo yo ölmezsin ölmezsin.
Öleyrum.
Base'i koydun sanki. Ben bir tarayıcı alayım. Tarayıcı unuttum.
Koymayacağım koymayacağım, alacağım sana şeyi.
Alabileceğim mi?
Tabii.
Ha, mahvolmuşsun yok. Bilmiyorum. Caitlyn yardım eder mi?
Eder eder.
Etmiyor kanka. Hah tamam etti. Arkadaşlar ben artık kastığım devir kapandı benim. Benim bekleyip bekleyip bizimkilerle oynamam lazım. Aha. Neredeyse bak bir şey söyleyeyim mi?
İyi, iyi, iyi deneme, iyi deneme.
Keseceğim onu da keseceğim. Neredeyse keseceğim. Kan usamış geldi. Süperiz abi. Ben şuradan bunları yakalayabilir miyim acaba?
Çok yardıma geldiğim için level'da gireyim ben.
Sen beni nasıl görüyor olabilirsin baba? Sen nasıl beni... Aa tek attım. Lan. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Evet, yeni bir Shaco main doğuyor. Alışma bak, iyi değil ona alışmak kanka.
Oğlum hepsini bütün takımı tekliyorum ben. Ölmedi mi?
Evet.
Lan bütün takımı tekliyordum neredeyse. Hepsini tekliyordum ben. Hepsini tek başıma tekliyordum neredeyse. Şey mi çıkayım kanka buna? Samira tek yemedi. Hepsine tek attım. Samira'ya atamadım. Yok artık diyor Sena. Ne çıkacağım oğlum ben buna son item? Raşit.
Kanka bir tane fırtına biçen alacaksın.
Dominik almayalım mı? Ya da ne bileyim.
Dominik alacaksın işte ama Dominik Kanoslamış'tan sonra da dedim ya Dominik alacaksın diye. Dominik'ten sonra fırtına biçen.
Ha Dominik'ten sonra. Tamam Dominik alıyorum şimdi. Oğlum o neydi? Abi. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Kırılgan takım geldiyse Shaco alıp %100 win rate'e ulaşabilirsiniz ya. Sadece kırılgan takımlara karşı. Ciddi söylüyorum bak. Beklemiyordum. Ya arkadaşlar şimdi o abi ilk defa mı görüyorum demeyin. Bu kadar beklemiyordum yani. Yarılıyor direkt tek oto atakla %25 can bırakıyor. Ay, hepsi öldü kanka. Hepsi öldü.
Aa son ejderimiz, son ejderimiz.
Evet son ejderde hepsi öldü kanka.
Caitlyn'in gördüğü anda R'yi basması lazım birine. Ben geliyorum kanka, ben fedai olacağım, önden öleceğim.
Tamam tamam. Ben bunu aldım ya.
Sen var ya adamsın.
Let's go be, bir de adamı kestim. İşte bu be. Kardeşim son ejderi de alırım. Hepsini çaldım lan sizden. Hepsini çaldım ya. Resmen çala çala oynadık. Hırsız gibi. Dur bakayım. Kör etti. Oto atak çıkmaz mı?
Sen var ya.
Aha.
Sen var ya.
Hemen gelmeyecek. W süper. Let's go be. Let's go be. Barona gidiyorlar. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok ama.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux.
Baksana abi. Hadi ya ona basacaksın.
Beni öldürecek beni. Beni öldürüyor oğlum. Şaka mı bu ya? Ben gümbürtüye gidiyorum lan. Shaco Senna kesti de zaten Amumu da kesermiş.
Lan var ya kardeşimi kim kesti lan?
Char gümbürtüye gidiyor arkadaşlar. Bakın Amumu gibi bir karakter. Evet çok güçlü bir dövüşçü. Çektim bu arada. Kayacak senden, ona göre double at. Tamam süper. Bu kadar abi. Bu kadar. Set misin birader?
Kardeşim. Birkaç bir şey gördük. Sadece dövüşmek istiyorum kanka. Flash'la adam yakalayabiliyorum.
<laughs> Evet.
300 saniyede bir ya.
Nasıl kanka? Benim videolar o yüzden çok chill. Arkadaşlar flash'ımız yok şimdi. Bekleyeceğiz. Flash'ımız geldi, dövüşüyoruz. Bitti o kadar. Flash yoksa dövüşüyoruz. <laughs> Ben az önce şunu deneyimledim. Shaco one shot build ile asla ve asla bir tankı dövemez abi. Doğru muyum kanka?
Doğrusun. Ya aslında döver kanka ama şöyle kanka, tankta hasar olmaması lazım. Şimdi karşında Amumu var. 2 tane hasar eşyası çıktı. Bir tane de sen can çalma diye şey almış adam.
Yani ben bir şey çalıp can çalmaya geçtim.
Bami
Ben gümbürtüye gittim diyorum ya, skill'leri boşaltıyordu adam. O sırada öldüm kanka.
ölürsün ölürsün. Ama mesela bak şu an hız kesen mahvolmuş. Sojin'le işte bu Sterak'la falan bizim o yaptığımız karabaltalı build'i yapsan kanka.
Karabalta falan diyorsun. Hı hı.
İki kişi birden Amumu'ya vuruyorsun. Öyle bir dövüyor ki yani bak tövbe estağfurullah.
Diyorsun.
İnsan insanı öyle dövmez tabii. Çok fena tank düşmanı. Yani tank dövmek için build yaparsan özellikle kanka acımıyor.
Anladım, anladım. Bir ara onun arkadaşlar o zaman şey gelmedi mi ya? Koçluğu Elayja'dan alıp. Nasıl yapacağız bunlara?
Nasıl? Bana girecekler kanka, ben önde duracağım, sen arkadan geleceksin.
Tamam. Vur Amumu'yu, vur Amumu'yu üstlerine.
Şuraya geçmen lazım.
Ben iyiyim kanka şu anda burada. 2'ye.
Adam beni kesiyor Efe. Lan benim kardeşim buradayken hayırdır lan siz.
Oğlum ben penta...
Hadi. Hadi.
Bıraksalar penta atacağım oğlum. Tek başıma kestim hepsini. Birer tane vurdum ki.
Evet kanka evet. Bu yüzden işte nerf yiyor kanka. Bak ama sen bu hale gelebilmek için 200 farm 21 kill aldın daha yeni yani.
Ama yani kanka ne bileyim ya. Ben de Rito olsam ben de atarım herhalde. Bir de bunu <laughs> bak bu çocuklar yine ne yapacağını biliyorlar. Bunu tam böyle düşük elo'da arkadaşlar alsalar, bilen adam alsa oynasa yok yani. Hani direkt boost karakteri abi.
Evet. Evet düşük öyle de öyle kanka. Direkt.
Direkt boostlarsın çünkü göremiyorsun ki. Kadim, evet kadim çıkıyor farkındayım ama yemişim kadimi deyip Ah. Hadi oynasın abi. Bu saatten sonra kim nasıl oyun oynayacak ki? Nasıl?
Ama mı oynar tek başına kanka, diğerleri oynayamaz.
Ah 2. Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Sana daha komik bir şey söyleyeyim kanka. Pyke Shaco'nun en sevdiği support hero'sudur.
Söyle.
Çünkü Pyke'ın kanka can değeri yükselmiyor ya kanka.
Nasıl küs? Oo. Dur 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 dur. Hemen hemen mute'luyorum kanka şunu bir dakika.
Allah sövüyor gerizekalı.
Dur dur. Sövdürttürmedim. Sövdürttürmedim arkadaşlar. Hemen mute'ladım. Sövdürtmedim. Moralimiz bozulmasın şimdi. Yani gerek yok. Değil. Ben bir şey çözmeye, bir şey anlamaya çalışıyorum şu an. Bana bir aydınlanma geldi arkadaşlar.
Ben sana aydınlanmayın sebebini anlatıyorum. Pyke'ın kanka can değeri ekstra can alsa bile artmıyor.
Evet.
Yani late game'de kanka Pyke'ı hani tekleme olarak Sona ile aynı hızla tekliyorsun, öyle söyleyeyim.
<laughs> Evet, öyle oldu zaten, öyle oldu. <laughs> Hayır, hayır, oyun bitti.
Oğlum bitirmeyin lan, bitirmeyin lan.
Bitirme. Ya bitirirler kanka, bunlar win köpeği ya. Ya win köpeği bunlar kanka ya. Neyse, ben aldım zevkimi. Daha ne alayım arkadaşlar? Bir kere daha vurmak isterdim ama hadi bir hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar 50k vurmuşuz. Yani ben herkese bir tane vuruyordum. Ya bir tane vurduğum için nasıl damage attığımı bilmiyorum. 50 kill almış olmam lazım ki. Gerçi 2k canları oluyor. Doğru, 2k 2k 25 kill. Tamam, okey. Şimdi oldu hesap.
Şu an anladın.
Hesap şimdi oldu arkadaşlar. Çünkü ekstra hiçbir şey yapmadım yani. Arada bir E falan bıçak attım sağa sola böyle. <laughs> Shaco'ya bu arada, Shaco'ya Adidas eşofmanlı bir tane skin lazım kanka.
Çak.
Yemin ediyorum bak, sağa sola bıçak attım. <laughs> <laughs> Dızcı Shaco.
<laughs> İşte şey haraç kesiyor.
Aynen aynen.
Haraç kesiyor dızcı Shaco.
Aynen. Yan kesici şaka. <laughs> Arkadaşlar çok değişik bir videoydu. Ya bu kadar böyle boşlandığım, böyle boşa düştüğüm bir video herhalde çekmemişimdir. Muhabbet ilk başta bir karıştı, bir şeyler oldu ama keyifliydi bence. Hem Shaco'yu öğrenmiş olduk, hem Raşit'in set şovunu izlemiş olduk, hem de muhabbet etmiş olduk.
Ne Sett şovu lan. Acılar içinde Sett oynadım. 3 tane uzakçı varken Sett oynanır mı oynanmaz mı attı. Şey oynadım yani.
Peki kanka, Valiant Special diye bastıra bastıra söylediğim Sinsi Pençe'nin atılmalı halini düşün.
Video oynadım ben.
Bu takımla ne yapardın?
Evet kanka.
Değil mi?
Evet. Ya işte sıkıntı ne biliyor musun kanka?
Hı.
Karakter çok güçlü olduğu için slow yapmışlar. <laughs> Biraz hızlansa boku çıkabilir, anladın mı?
Evet kanka. Evet, biraz hızlansa boku çıkar kanka. Gerçekten boku çıkar. Arkadaşlar benden bu kadar. Şükür bugün hiç videomuzda herhangi bir sıkıntı da çıkmadı vallahi kamerada. Çok tatlı geçti. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Like atın.
Like atmayı unutmayın. Hatırlatamadım bir türlü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.